yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz kayıt. Buyur, başlayabiliriz.
Evet. Oraya mı bakarak konuşayım yoksa size bakarak mı konuşayım?
Hı hı.
Oraya bakarak mı konuşayım?
Oraya bakarak konuşacaksın, evet.
Durun, yapmayın. Hepiniz Hitchlik programına hoş geldiniz. Bugün sunucunuz benim Ecem GÜREL. Ecem Asya olarak bilinirim. Instagram'da adım öyle. O yüzden ekleyebilirsin. Ee,
Direkt piyasa ya. Ben böyle bir şey görmedim.
programın formatını anlatıyorum. Benim için soru hazırladılar. Ben bu sorulardan çekeceğim ve onlar da benim cevaplarımı bilmeye çalışacaklar. Bu kadar. <laughs> Birbirinden değerli konuklarım var bugün. Siz kendinizi tanıtacaksınız.
Evet.
Tanıtabilirsiniz.
İsmim Ömer. Bu grupla on yıldır falan beraberim. Sen de değil bu arada. Aynı grupta değiliz. Sen Latinsin, biz dans ediyoruz.
<laughs> Dışla.
Bu grup komple hip hop dansçısı, hanımefendi Latin dansçısı.
Ben Latin, evet.
Evet.
Dans.
Evet.
Beraber dans ediyoruz sürekli.
Ben de Şahrud Mert Halbay, A K A dans eden adam, adam gibi adam.
Böyle. Değil.
Ya gibi sen de. <laughs> Çok inandırıcı.
<laughs> Sesim titredi.
Çok inandırıcı olmadı yani.
Kendim bile inanmadım söyle.
Evet.
Evet.
Ben Ahmet Yaşar Balıkçıoğlu. Yani ben de bu adamlarla sekiz yıldır on yıldır falan tanışıyor muyuz?
Vardır.
Var var.
Yani bir, bir ara, aramızda bir tanışıklık var.
dokuz yılımız var ya.
Bu arkadaşla da altı aydır falan tanışıyoruz herhalde.
dokuz yılımız var.
Biz de Latin öğretecek, öğretemedi bir türlü.
Evet, paramı vermiyorlar.
<laughs>
Başlıyorum.
Başlayabilirsin.
Haydi.
Sizce benim hayatımda en fazla etkiyi kim bıraktı?
Kol yapamam. Evet, ben biliyorum.
<laughs>
Ben biliyorum.
Ben daha bugün dinledim.
Daha yeni öğrendim.
Şimdi bir dakika.
<laughs> Tamam.
İsmen yazmayalım, değil mi?
Yok.
Tamam biz biliyoruz.
Gıyabında.
Ben bir işaret koy biz anlayalım.
Tamam biz biliyoruz.
Tamam.
Biz biliyoruz ne olduğunu.
Ama ben dolar demek istiyorum.
Ben de dolar demek istiyorum. üç bin yüz dolar tam net.
üç bin yüz dolar.
Yani
Dolar nasıl yazılır?
<laughs>
Böyle miydi dolar?
bugün ya da yüz elli bin T L falan da diyebiliriz.
Doların yazılışını mı sordu?
Abi fakirlik.
Ne yapayım?
Ben nereden bileyim?
<laughs> Ya insan
Ben almıyorum, ben veriyorum.
En son o gün gördüm.
verirken bir...
Evet arkadaşlar, bu arada üç bin dolar diye bir makara var aramızda da o, onu detayını anlatamayız size.
Bu bir kişi. üç bin dolar olan bir
Bu bir kişi. üç bin dolar bir
Anlatamayız.
kişi.
şahsiyet, bir kişi.
Şahsiyet, evet.
Ve Ecem'in de hayatında iz bırakan kişi. Herkesin de cevabı belli.
Şahsen.
<laughs>
Benim de iz bıraktı biliyor musun?
<laughs>
Düşün yani.
Evet, anlatınca hepimiz de
Ay, bunun için ayrı bir
Hepimiz de yani.
izleyelim.
bölüm çekmem lazım.
<laughs>
Ee, üç bin dolar, üç bin dolar cevabımız üç bin dolar mı?
Evet.
<laughs> Bence
Dolar.
üç bin dolar.
dolar. üç
Evet dolar.
Dolar.
bin do-, dolar işaret, evet.
Dolar. Dolar.
Doğru.
Dolar.
Bravo, teşekkürler. Bir de bir gidiyoruz.
Evet, ben.
İyiyiz, yüzde yüz.
İyiyiz.
İyi.
Yüzde yüz şu anda.
Güzel.
<laughs> Şu anda yüzde yüzüz.
Kolaydı. Kolay bir soruydu.
Bu, bu kolaydı.
Bu kolaydı.
Evet kolay gelsin.
Çok açık verdim çünkü ben. Sizce hangi reality şovu sunmak isterdim?
Oo.
Oo.
Geçen bir arkadaşımız bir programa katıldı. Hepimizin yakından tanıdığı. Bazı arkadaşlarımızın eski arkadaşı. Bence oraya...
Reality show diyor oğlum.
Ben onu bilmiyorum. MasterChef mi?
<laughs>
MasterChef. <laughs> Ben bu arada buldum.
Ben sadece o programa katılmak istenmiş gibi hissettim o yüzden.
Ama reality show değil o. Abi ben bir eminim teklif geldi demedim o zaten.
Reality show sunuyor mu?
Ben kabul etmedim dedi.
Ha evet doğru doğru.
Ha.
Ben mi anlattım?
Sen sen
Sen mi? Bilmiyorum ki.
Soru neydi, ben hatırlıyorum.
anlattın.
Böyle bir muhabbet geçti.
Soru.
Sen miydin hatırlayamadım. Ee, şimdi reality show.
Çekinme. Reality show ne? Mesela şeyi sever mi ya? Sen bir şey soracağım. Neydi? Müge Anlı'yı takip ediyor musun?
Müge Anlı Benim kadınım değil. Kadın yani.
Aa bak domain.
Üniversitede ders aralarında izlediğini biliyorum.
Aha.
üç bin dolarım kayıp, onu bulmak için başvur başvuracaktım aslında.
<laughs> Başvurabilir. Oo!
Bu arada
Sana şu Türkiye'nin gündemine oturur bu muhabbet bak.
üç bin dolarlık yayın. Üf, üç bin dolarlık program.
Şimdi bak ne var?
Evet arkadaşlar, üç bin dolarlık programa hoş geldiniz.
Bugün bunu çözmeye çalışıyoruz.
yüz doları nerede abi?
Bunu çözeceğiz.
Bugün çözmeye çalışacağız.
yüz doları nerede abi?
Müge Anlı bir seçenek.
Müge Anlı'yı sunmak ister. Reality show olarak mı geçiyor peki Müge Anlı? Ben bilmiyorum.
Reality show'dur ya Müge Anlı.
Reality show. I R L işte ya.
Yani şey olabilir.
Ee,
Bu YouTube'da vardı ya bir tane. Kim kiminle olmak ister gibi bir şey. Ne neydi o ya? Yani bayağı popüler olmuştu bir ara geçen sene.
oo. Ben onları Playboy T V'de izliyordum.
Şey,
Yok.
Ne neydi ya o?
Nokta vermeyelim ona. <laughs>
<laughs>
biri bizi gözetliyor tarzında
Ya
B B G.
şeyler.
gibi ama şey var ya.
Ha, biri bizi gözetmiyor.
Sen izliyorsun bu arada.
Kadınlar erkekler şeyi var ve YouTube'da
Kısmetse olur mu?
He.
Ha yaşa.
kısmetse olur. Kısmetse olur olabilir bak.
Kısmetse olur.
Evet.
Ee, Emre'ye selamlar olsun. <laughs>
<laughs>
O kadın seni hak etmiyordu zaten.
Harbiden. Ne delileri
Evet.
O reality show mudur peki?
istiyordu.
Bence cevabımız bu olmalı.
Bence çok heyecanlandı. Bence odur ya.
Bence kısmetse olur ya.
Ya
Kısmetse olur diyoruz biz hepimiz.
Kısmetse olur ya.
of ya.
Ne kadar?
Ya let's go.
Evet. Bu.
İkide iki hala yüzde yüzüz ya.
Çünkü neden? Bana kısmet olmadı. <laughs> Olanları
Oo.
<laughs>
olanları izlemek isterim.
Aha.
Evet doğru.
Şöyle kendini böyle avutuyor işte. Kısmetse olur abi.
Kendimi ne kadar güzel tanıtmış.
Evet, burada burada Ece'nin fokus yapar.
Evet. Sıradaki. <laughs>
Beni tanımayan biri dışarıda beni görse dış görünüşümle hangi işi yaptığımı zanneder.
<laughs> Soruyu kim hazırladı?
Çok opsiyonel.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bile bu sorunun cevabını kendime yakıştıramadım. Nasıl bir şey cevap yazmam lazım?
Sen ne düşünüyorsan onu yaz.
Sen biraz ben yazarken seni
Ben oradan bir çözeriz şimdi yani.
<laughs> Kopya çekeceğiz değil mi biz burada? Diğer türlü toparlanmıyor.
Ne, nereye? Yani zaten dansçı.
Yok, dışarıdan görünme dansçı gibi durmuyor ya.
Dış görünüşüm.
Kıyafetinde mesela yolda giderken dış görünüş. Abi ben bir şey diyeyim mi? Muhasebeci, böyle bir ön büro, ön muhasebe.
Ee, babasının prensesi falan.
Tabii orası öyle hani
oralar
Ha,
iş.
prenses olur bu arada.
prenses olur.
Hani
Ama babasının mı olur onu bilmiyorum.
Babasının mı?
Kocasının mı?
okuyup <laughs> okuyup ne yapacağım falan.
Kocasının.
Ha o düşünüyor abi, biz niye düşünüyoruz?
<laughs>
<laughs> Ha, o bilmiyor yani.
Ha o yazamadı, bize yazdı. Biz cevabı vereceğiz, onu yazıyor.
Evet.
Zaten cevabı biz söyleyeceğiz birazdan.
Dışarıdan gördük. İlk defa Ecem'i gördük. Ne iş yapıyor?
Tıbbi sekreter kanka.
Tıbbi sekreter kardeşim. Ya öğrenci demez miyiz? Bence öğrenci deriz.
Öğrenci ya öğrenci deriz ya. Yok ya, ben öğrencilikten biraz daha büyük duruyor.
Ya. Ama şey diyor, dış görünüşüme bakarak diyor. Bu özel böyle bir soru.
Dış görünüşe bir bakalım.
Bakalım.
Az önce daha şeydi, şimdi cevaplar çoğaldı.
Daha öğrenciye benziyor.
Bir de ben bakın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir şey soracağım. Yok, daha doğrusu bir şey söyleyeceğim. Ece'nin giyim tarzına yola çıkalım lan.
Abi kız her
Giyimini.
Abi yani bir pijamayla
ortamda farklı giyiniyor şimdi, nasıl şey?
Giyim tarzından.
çıkıyor, bir haşofmanla geldi yani,
Geçen hafta mekanda haşofmanla geldi.
Ama gri haşofman.
anladın mı? Gri.
Ben şahsen Adidas beklerdim senden.
Ama çift çizgili
Ya.
Dolarları verince Adidas alamadım.
ha. <laughs> Çift.
Çift çizgi olurdu.
Ne, ne, ne cevap ne vereceğiz yani? Ön muhasebe.
Masa başı bir
<laughs> Masa
Bence
iş ya.
başı bir.
şey olmaz mı ya? Ne deniyor ona ya? Bu e, spor yapıyorlar ya bunlar bir. Ne,
Bir
Pilates.
ne gidiyor? Pilates.
biplemeye gerek yok falan.
He, o hocaları ne deniyor?
P T.
Pilates hocası.
Pilates hocası.
P T, işte diyetisyen falan, bu kafalar.
P T. Personal Trainer.
Anladın mı?
Bence
Aa, demek fiziğimin iyi
Ma diyetisyen.
Aa!
olduğunu söylemek istiyor.
Diyetisyen.
Sonra bir şey bunlar böyle reformer falan. Anladın mı? Bak kanka.
Ha.
Aynen, ben reformer Kendisi.
Olur.
Eski mesleğiyle alakalı ilgili.
Reformer'ın kendisi bu arada.
Former neydi ya? Ben söyledim ama bilmiyorum ne oldu.
Ya böyle şey malzemeleri olur ya, böyle B D S M malzemeleri varmış gibi ahşaplar, tahtalar, kemerler.
Şeyli şey. Evet, Cadillac falan çıkıyor, asılıyorsun falan.
He.
Ne çıkıyor?
Salıncak malıncak.
Cadillac mı?
Cadillac.
Cadillac, Cadillac ne demek oğlum?
E, F bir. Bu sene girdi F bire.
Evet.
Cadillac.
Galiba.
<laughs>
Da gözü çok yukarıya koymuş kanka yani.
Sesi çok iyi ama.
Harbiden Cadillac. Ona Cadillac mı diyorlar?
Hani.
Evet.
Biz niye B D S M malzemeleri diyoruz ona?
Abo sen.
<laughs>
<laughs> Yani.
Herkesin ilgi alanı var şu an. Bilmem. Kaldırıyorum.
Kaldır.
Biz niye cevap verdik anlamadım ki.
Evet.
Ne yok? Cevap ne? Bakayım.
Satış danışmanı.
Satış danışmanı. Ha, bunu bilemedik.
Bence çok klasik ve yaptığımda, daha önce yaptığımda
Peki sana bir şey soracağım. Senin dış görünüşünden sana satış danışmanı dedirten ne oldu?
yani çok bence ortalama bir dış görünüşüm <laughs> olduğunu düşünüyorum. Her mağazada,
Bu da ortalama bir meslek.
Bunu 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 her zaman duyamazsınız ha Ecem'den böyle bir şey.
her mağazada da en az üç beş satış danışmanı.
Satış danışmanlığı konusunda tecrübesi var. Mesela geçen mekana giderken satmadı mı?
Çok fena satış yapar.
Evet.
Evet.
Yaptı abi.
Arkadaşlarını satmaktan
Evet.
Aleykümselam.
bahsettim
<laughs>
Evet.
zaten.
İyi pazarlarım falan.
İyi pazarladı.
Şunların hepsini satsam bin dolardan üç bin dolar.
<laughs> üç binin yüz
Ulan
Haklı.
dolarını toplayamıyor, anladın mı
yüz dolar yine açık var ama.
Haklı.
yani?
üç bin dolar etmiyoruz biz dayıko yani.
yüz dolar yine açık var.
<laughs> Hala yüz dolar diyoruz.
Sen kaç kaç dolar edersin?
Onu da sat sadaka
Bin dolar eder mi?
Bin dolar eder misin?
niyetine.
İyi kanka, iyisin ya.
Yüz.
Harbiden ya.
Geceleyin bin dolar şu.
Kişi başı bin doları, geceleyin bin dolar.
Ne ben
Uf amına koyayım, sen ne
sen
Sen
çalışıyorsun? Sen
iyiymişsin da.
manyak sen.
plaza mı pla, plaza mı çalışıyorsun?
Oo.
Kameraları kapat bak ben neler yapacağım.
Bak yine bak. Yine yanlış muhabbet yapıyoruz.
Allah'tan to...
Dışarıdan duyulursa farklı alıyoruz.
Yo
Valla bilmiyorum.
Geceliği bin dolar falan.
ben gayet
Ya.
Yok be, D
fiyatımı söylüyorum.
Ha, D J'lik.
J'likten bahsediyor ya. Ha, turntable'dan.
Ya. Mesela ben tanıdık tarifse hiç para vermedim.
Ha.
<laughs>
Evet, sıradaki sorumuz.
Evet.
Sizce hazır olmam için ne kadar süre lazım?
Bir saat.
beş saat.
Oha oğlum bir saat.
Ama nereye hazır olmam için? Peki öyle bir şey var mı?
Yo.
Olmak için.
Şimdi bazı şeylere tam şu an hazırım.
<laughs>
Onu Onu bir söyleyeyim.
<laughs>
Bunu söyleyeyim.
on saniye anladım hemen yani.
Bu bilinsin.
Evet.
Az önce kısmetse olur yazdı bak. Hazırmış.
Doğru. Hazır.
<laughs> Hazırlanmak.
Hazırlama. Dışarı çıkacak,
Ya dışarı çıkma
E, aynen.
hazırlanacak.
hazırlanması. Ya bir saattir ya.
Tamam mı? Mesela partiye
İşte Kübra beni aradı. Dedi ki kahve içelim, ben hazırlanacağım, çıkacağım.
tamam bak bu beş bu beş saat.
Kaç dakika hazırlansın ya? <laughs>
Ama mesela işte mekana gidelim, eğlenceye gidelim beş dakika falan.
Benim genel olarak hep aynıdır ya. Aynı.
Nasıl oğlum ya? Birinde dışarı çıkıyor öyle süsleniyor, birinde gidiyorsun haşofmanla.
Ama ben zaten önceden ne giyeceğimi planlıyorum.
Aradaki fark nereden geliyor peki?
Ha, anladım.
E, adamına göre.
Ee, bir dakika, biz değiliz.
Ha, biz adam değiliz daha, ben biz bilmiyoruz.
Biz değiliz.
Ecem bize eşofman da geliyor abi.
<laughs> Olayın bizle alakası yok.
Gri eşofmanla.
Pardon, pardon.
O zaman genel olarak mesela Ecem'le hadi gidiyoruz dediğimiz zaman
Ya Ecem'le mesela şöyle evet hani hadi gidiyoruz deyip evinin önüne gitsen beş dakika iner bu arada. Ama bir dışarıda bir yere
ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet,
on
gitsek,
biz bunu biz bunu gördük.
dakika yazdım.
Evet, beş dakikada hazırlanabiliyorsun, doğru.
dışarı bir yere gitsek evet. Dışarı bir yere gitsek
İşine gelirse.
Evet.
Dışarı bir yere gitsek.
mekana falan filan o zaman bir hazırlanma süresi var.
Bir saat bence mantıklı bir cevap ya.
Yani evet.
Yok be, bir saat değil ya.
Ya beş ya,
Yarım saat?
Ben on dakika diyorum abi.
on dakika çok az abi.
on dakika diyorum
ya bu kız duşmuş
on dakika.
abi Ecem.
Bir dakika, şunu sormamız lazım.
olur önce.
Bu çok önemli.
Duş alacak, saçları kurutacak, düzleştirecek, giyinecek, makyajını yapacak, çıkacak.
Heh, mesela bunları sayıyor musun? İçersin.
Hep birlikte bir kahve içmeye gideceğiz.
on dakika.
Kahve içmeye mi gideceksin?
Tamam mı?
on dakika diyelim.
Kahve içmeye gideceğiz.
Bir
on
on dakika.
dakika falan.
dakika diyelim.
Çok şey yapmana gerek yok.
Parlayan Yıldızlar takımı falan.
Mis gibi mis gibi.
<laughs> on dakika diyoruz hadi bak.
on
on dakika mı?
Ha.
dakika ya.
Yani hiçbir kadın on dakikada hazırlanamaz. Tamam mı?
yirmi dakika.
Hazırlanması yedi dakikayı geçen kadın Çin atasözüne göre güzel değilmiş.
yirmi dakika. Y-
Sıçtı.
İşte silahın yerini biliyor bir de.
Sıçtı. Evet, eyvah.
<laughs> Yok.
Aha Aysel silahımı getir.
Tabii biz Çinli miyiz? Değiliz.
Hayırlı günler.
Hayırlı geceler, görüşürüz.
Hayırlı hayırlı geceler kardeşim.
Ya şöyle makyajım on dakika, giyinmem beş dakika, on beş.
Ben şey zannettim ya, son beş dakika düşse böyle hazırlanmış.
İyi.
Aynada beş dakikada kendimi izliyorum şöyle. Çok iyi falan böyle.
Kendimi izleyecek kadar güzelsem bir saat bu arada.
Hani.
Yeah, let's go. Lokomotif lokomotif.
Gel. Kendimi izlerim.
O değil, o değil.
Kabe'de hacılar huda.
Acıları.
Yalanı ben icat etsem ilk söylediğim yalan sizce ne olurdu?
Bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika.
Oo.
Sen benim için değerlisin.
Soruda, soruda, soruda bir yanlışlık, bir yanlışlık yok mu soruda? İcat etsem diye etmemiş gibi söylüyor. Anladın mı ya? Yalan yuva yapmış kardeşim yani.
Oo.
Hani, hani.
Oo. Ama öyle demeyin ya şimdi ayıp olur. Ecem bir şey soracağım. Hiç yalan söyledin mi?
Ben hiç doğruyu söylemedim ama.
Helal lan. İşte bu be.
<laughs> İşte bak yani. Evet.
Beklediğimiz karakter örneği bu. Geyiği ben yemedim. Kronos dönemlerine gidiyoruz mesela.
Hmm.
Çok önceye gittik.
Çok gittik değil mi ya? <laughs> İlk yalan o zaman icat edilmedi mi?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Yalanı icat etti deyince siz mağara çağına mı gidiyorsunuz yoksa şu anda da icat etmiş olabilir? Biz şu an bir yalan söylüyorsa ne söyler?
Bugün harbiden şu an yalan söylese ne olur?
Şu an ne söyler?
Ecem nasılsın?
Ben sizi seviyorum diyebilirim.
İyiyim, sağ ol, sen de.
Yalan abi kanka.
Ne yalan?
Cevabını mı değiştirdim?
Evet.
Bildik mi? O yüzden bildiğimi değiştirdim.
Kanka şey mesela hani şey mesela hani ben size dans
Şey, ne o? Sana güveniyorum.
Siz adamsınız.
öğreteceğim falan. Ha.
Oo, o büyük ya, o ala geyik oğlum o. <laughs> Bir şey soracağım. Kadınlar genelde ne biçim, nasıl, ne biçim yalan söylüyor? <laughs> Nasıl yalan söyler genelde?
Ya genelde beyaz yalan söylerler. Hazırım der mesela ama değil.
O da var.
Mesela.
Mesela şey, neydi?
İşte
Sana güveniyorum.
O.
Ananı avradını be.
evet bu zaten çok şey.
Oo.
Kimse
Sana aşığım da bir yalan.
Abi kişi, ooo kişiselden
Sana aşığım mesela.
cevabını verecek gelir bu.
gidersek eyvah.
Oo.
Ben
Ecem ne söyler ama?
Allah bir. <laughs>
Medine'ye yoluma vardım.
E mesela annene falan şey söyle hani kader kaderde olacağım bu akşam.
bana geçen şey dedi mesela. Akşam kadere gideceğim dedi, gitmemiş mesela.
Mesela evet kaderde olacağım bu akşam.
Evet.
Mesela.
Ha, bu akşam kadar değil.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben annemden dolayı hiç böyle bir yalan söyleme ihtiyacında bulunmam.
Helal sana. Bu arada Ecem'in annesine de selamlar olsun.
Söyleyeyim.
Ellerinden öpüyoruz.
Selamlar olsun.
Evet, saygılar.
Ee, evet.
Saygılar, ellerinden öperiz.
Şimdi bunu söyledim, kız da makara yapar.
Şimdi yalan söyle, yalan
<laughs>
Niye ciddiye bağladık şimdi ya? Kaderler değil.
biz bilemeyiz. Kaderlerdeyim evet.
Evet,
Kaderler değil.
Anne kaderlerdeyim.
kaderlerden olsun kardeşim.
Kaderler değil.
Bize de göster.
Daha icat etmedim derim arkadaşlar. Siz benim yalan söylediğimi bile bilmiyorsunuz.
Daha da icat edin.
Anlasana.
Onu satayım,
Oo.
Zeka kanka.
satranç oynamış burada.
<laughs> Vallahi.
Bir, bir beş dakika mola.
Satranç oynamış.
<laughs> Yandı burası biraz.
Ya bu ortamın I Q'su şu an fena ortalama çan çıktı ya yukarı.
Evet.
Sen
Bir dakika, iyi değil miydi cevabım?
Bence güzel bu arada.
İyi.
ya buraya göre kötüydü çünkü burası kötü.
Mantıklı bir şey. Biz bunu tahmin edemeyiz.
<laughs> Bunun yeri anladın mı?
<laughs>
Ama çok basit düşündüm.
Erkekler basit varlıklardır. Basit düşünür. Kamu stopu.
Stopu. Evet.
Su topu.
Stok.
Stok. Kamu stoku.
Oğlum altın S bir sertifika stok da bir düştü var ya.
Kamuları stokluyorlar böyle raflara.
Nasıl ya?
Fena yine çaktılar ya.
Doğru kanka, bir yandan bin, do- bin dolara falan düştü.
O kadar stoklamasınlar.
Kamu stoku.
Bir daha düşmezler ya.
Oo.
<laughs>
Kötü oldu.
<laughs> Sıradaki soru.
Altına bir dur deyin.
Bilemedik.
Kimin altına
Ya
Bilemedik.
dur diyoruz ya?
böyle de şaşırtırım.
Senin değil abi, sen dur dur sen çok
Ha? Ha.
Sen, sen bir dur abi, sen bir dur.
sakin ol.
Tamam.
Şimdiye kadar yediğim en çılgın şey. Şimdi çılgın.
Buralar bir sıcak oldu be. Ha?
Ha?
Bir hava mı alsak? Bir mola mı versek?
Çılgın.
Yediğim en çılgın şey.
Yediğin en çılgın şey.
Ee, ejderha meyvesi falan mı böyle?
Hmm, seni seviyorum mesela.
Yalan.
<laughs>
Ben şey de var.
Aşkım durumum çok kötü.
Ben bu parayı sana geri vereceğim.
Şey.
Oh shit.
Bu, bu, bu özel hayatı ihlal bu.
Bak bu şey falan ama kanka. Hayır, bunu borç olarak alıyorum falan. <laughs> Pardon.
Evet
Tabii
Pardon.
arkadaşlar, Ecem'le aramızda üç bin dolar diye bir makara var, o kadar.
ağır girdiniz.
No.
Bir sonraki bölümde falan.
Özür dilerim.
Şimdi yediği derken, şimdi ben cevaplayacağım, önce ben
Özür dilerim.
Evet.
sorayım.
Şimdi.
Ağız ilen yemek.
Şimdi orasını
<laughs>
Ben
orasını sen bileceksin artık.
Oo.
Orayı biz bilemeyiz.
ona göre cevaplayacağım.
Orayı cevap
Ee, yok, yediği en çılgınca şey bir tane gıda ürünü
Mecazi olarak da olabilir mi?
Ne?
atabiliriz.
Mecazi anlamda.
Olur.
Olur.
Hançer falan. Oo, sırtımdaki bıçak.
Mesela.
Ben buldum. Dost kazı.
Dost kazığı olur.
Dost kazı hiç oynamadık ki.
Olur.
Hı? Ne?
King.
Ne o değil abi.
Dost kazı. Ha.
Onun yediği. Dost kazığı değil mi?
Dost kazı değil mi?
Ben dost kazığından yana.
Dost kazığı mı diyorsun?
Biz dost kazı mı diyoruz?
Dost kazığıdır ya.
Dost kazığı ya. Bence dost kazığı abi.
Dost kazığıdır ya da seni seviyorum bu bir şey.
Kafayı. Kafayı yedim. <laughs>
<laughs> Güzel. Güzel güzel olur.
Yediğim en çılgınca şey.
Olur.
Ki.
Bu toplu düşünün. Mesela işte hançer, dost kazığı falan hepsinin toplamı.
Aa, hepsinin bir evet.
Sizden biraz daha e, düşünmenizi rica ediyorum.
Yani su mu?
Biraz zor.
Erkek olduğunuzu unutmuşum. Çektim.
Çok çekicisin. Opsiyonel.
Kağıt.
<laughs> Gaza geldi.
Sizce yasal olsaydı işlemekten zevk aldığım suç ne olurdu?
Dolandırıcıları bıçaklamak. <laughs> Erkekleri kesmek falan.
Ya ilk verdiğin cevap çok iyi ya.
Değil mi?
Ben bir soy, soykırım var ya, bu gözünden ben alıyorum bunu.
Anca paklar.
Erkeklerim genel mi?
Bilmiyorum. Erkek olur, ırk olur <laughs> artık neyse yani bu.
Erkekleri ya. Erkekleri abi.
Bence değil ya bu
Erkekleri kesmek falan hani böyle.
Hmm.
arada. Çünkü erkekleri keserse dünyadaki kadınların bir amacı kalmaz.
Neydi?
Allah Allah.
Bir dakika.
Ee.
Bırakırsan.
Kadınların bir amacı erkekler değildir. Ama ben erkekleri severim.
<laughs> Evet.
Yani o yüzden yapmaz. Kendi için yapmaz. Diğer kadınlar çünkü ganiler.
Erkekleri mi seversin? Oğlum gay misin sen ne?
Öyle değiller abi.
Ha öyle
O,
Abi o çok farklı.
değil mi?
o
Ha.
Dur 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 oraya girme. Ne olur ya? Ne suç işler bu?
Ben bulamadım.
ben de bulamadım ya.
Ecem'in çok canilikle bir şeyi yok. Böyle bir yani yok böyle bir atraksiyon mesela.
Bence de hani daha böyle şey ama hırsızlık falan dediğin gibi böyle bir banka soygunluğu falan rahat rahat yapabilir.
Oo, en azından.
Mesela
Büyük paranın peşinde.
Aynen büyük.
bence
<laughs> Bak üç bin dolarlarla uğraşmıyor, anladın mı?
Hani P T T soymaz, anladın mı?
Ama
Direkt Ziraat Vakfı falan.
I M F'yi falan dolandırır, anladın mı?
Merkez Bankası.
Böyle.
yapmıyor ama yapılıyor ya mesela. Dolandırıcılığı deneyebilirdi, anladın mı? Hani ulan bu kadar yapıldı bana, hani bir de
Aa, dolandırıcılık.
Ulan bana yapıldı, ben böyle hissettim.
ben deneyeyim. Evet mesela ben nasıl oluyormuş
Şey yap.
Başkasına yapsam.
bu iş falan.
Hani bu kadar yapıldı, tecrübeliyim. Ya ben de yapabilirim falan.
Evet bir de ben de yapayım. Aslında suç da değil artık falan deyip böyle.
Evet.
Aa tamam, dolandırıcılık o zaman ya.
Dolandırıcılık iyi ya.
Dolandırıcılık ya.
Yani aslında dolandırıcılık şöyle.
Cinayet
Cinayet.
Cinayet ve hırsızlık birinde de bitmemiş ha,
hırsızlık.
Cinayet,
anladın mı? Hani
Evet.
hırsızlık.
ikisi de.
Ben çünkü seçemedim. Neden?
Lan öldürdün adamı, cüzdanını çalma bari. <laughs> Yani ayıptır lan.
Adam öldü.
Yani, yani, yani.
Niye? Sen gidip P U B G'de öldürüp çipini çalıyorsun.
Doğru, tamam. Arkadaşlar P U B G'de öldürdünüz mü düşmanı çipi çalınır, anladın mı yani?
Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Arkadaşlar kaldıramasın yani. Normal bir şey bence bu.
Ama öldürdün adamı, bırak.
Cevabından yüzde elli kazançlıyız şu an gibi düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, evet.
En azından
Evet tamam.
Yüzde elli aynen.
ya, hoş o da cinayet falan demişti ama biz tek bir cevap
Bence zaten
Evet.
verebileceğimiz için hırsızlık dedik.
hırsızlıkla cinayet birleştiği zaman bence zaten adı dolandırıcılık oluyor bunun, anladın mı?
Öyle mi?
Doğru.
Bak doğru.
Çünkü neden? Benim duygularımı öldürdü.
Eee.
Vay.
Bu da bir cinayet.
Kalk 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 kalk.
Bu da bir cinayet.
Baskın mı lan?
Bunları geçmeyelim.
Evet, sıradaki soru geliyor.
Devam.
Kabe'de hacılar hu der Allah.
Acıları Allah.
Yer gök.
Bir eğlence partisinde kendimi nasıl belli ederim?
Bak şimdi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bunu yazamam bu arada, söyleyemem ama gösterebilirim.
Yazamazsın.
Ben yazarım.
Şey, kalk.
Yalnız bol.
Ya dansıyla belli eder zaten ya Ecem.
Zaten dans. Dansıyla belli. Danstır ya bu iş.
Bence de.
Bu arada biz bak cevapları yazmadan cevaplıyoruz, sonra bizim cevabımıza göre cevap yazıyorlar yani.
Evet.
Tamam, ne cevabını?
Dansıyla.
Dansıyla.
Ha, dansıyla belli eder zaten.
Evet, çok annem izleyeceği için dans.
Aşofmanı. <laughs> Yoksa parantez içinde falan.
Yoksa
Yani.
Yoksa ee, tabii.
yani kendimi belli edeceğim başka bir şey var ama <laughs> burada söylemek istemiyorum.
Yeni sorumuza geçelim.
Kabe'de hacılar hu der.
Mutfakta yapacağım en çılgınca şey sizce nedir?
Yemek.
Yemek.
Aynı cevabı verdi.
<laughs> Aklına gelir ve söyleyemedi yani hani.
Yemek yapmak bence senin için büyük bir çılgınlık olur ya Ecem.
Ya annen izleyecek değil mi?
Bence annen de, annen de hak verecektir bu duruma yani.
Annen izleyecekse ona göre cevap ver.
Anne, haklı mıyız, haksız mıyız? Siz söyleyin.
Salata.
<laughs> Salata daha vahimi, <laughs> değil mi?
Mesela
Yumurta kırmak sabah.
salça falan.
<laughs> Salça falan.
Mutfağı temizlemek falan.
Kanka o kadar ileri gidemez ya.
Mutfakta yapacağı en çılgınca şey mi yazıyor?
O kadar çılgınlık yapamaz yani,
En çılgınca
Ya
anladın mı?
şey.
Dans etmek.
yok ya, az önceki cevabın aynısını vermez.
Yemek yapmak ya bence en yapacağım.
Bence bulaşık yıkamak ya.
Aslında şey de olabilir ya, mesela baharatları yerine koymak.
Ve buzdolabı kapağını kapatmak mesela, açık bırakıyor,
Mesela.
Açık bırakmıştım.
anladın mı?
Ben evine gittim.
Ben öyle mi biri miyim?
Mutfağa yakın.
Hiç elimden bir şey yediniz mi?
Hayır.
Yo.
Ya.
İşte yemektir o yüzden.
Kazık da dahil mi?
Çünkü yiyemez.
<laughs>
<laughs> Kazık.
Onun için eski programlara gitmek lazım.
Ooo, let's go.
Eee sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Ne diyoruz?
Ne diyorsunuz?
Ben yemek yapmak diyorum ya.
Yemektir ya.
Yemek, yemek yapmak ya mutfakta kendimi bulaşık
Yemek diyelim ya. Yemektir en çılgınca şey.
Bulaşık yıkamak.
yıkama.
Bulaşık dedim ben size.
Ha tamam, bu bir üst, bir üst seviyeymiş,
Dedim.
Aslında
pardon.
Dedim.
Şahrut sen dans etmek dedin ya.
Ha.
Ben genelde evde dansımı mutfakta çalışırım. Çünkü zemin çok güzel kayıyor.
Harbi mi?
Evet, mutfakta fayans oluyor ya, güzel kayıyor.
Evet. Ama evet çok tahmin etmesi çok saçma olur diye bulaşık yıkamak genelde yıkamam ben.
Bazen çılgınlık yapıyorsun ama.
O yüzden makine aldık.
Yıkayınca çılgınca bir şey oluyor. <laughs> Evden onsuz ayrılamayacağım tek şey sizce nedir?
Telefon.
Telefon.
Karakter de bir seçenek mi?
<laughs>
Onu bulamadım ki alayım yanıma.
O zaman telefon. Evden onsuz çıkamadığım şey. Ya telefon zaten garanti. Bence daha farklı bir şey bulalım. Mesela o oje, mesela kadınların...
Oje mesela bugün sürdü masada.
Ha.
Hello.
Bence genel düşünün. Kıyafet.
Kıyafetse dışarı mı çıkıyorsun kanka?
İşte çıkamayacağı şey yok.
Niye evde sen mesela çıplak mı dolaşıyorsun?
Evet.
Ya niye aramıyorsun falan diye.
<laughs> Oğlum aradım bugün.
Benim telefonum WhatsApp'ıma hala fotoğraf gelmedi. Yazıklar olsun size.
Ben attım sana.
Yazıklar olsun ya.
Tek tik oldu.
Ne?
Ben ben sizi bu kadar karaktersiz bilirdim ya.
Engellemişsin beni. Biliyordum evet.
Siz zaten evet ben öyle bilirdim.
<laughs>
Ya telefon tamam, telefon garanti cevap abi. Kimse telefonsuz çıkmıyor.
Cüzdan, telefon.
Bu
Bunlar garanti.
E zaten
ayakkabı gibi bir şey aslında telefon.
Abi telefon mu diyoruz, garantiye mi oynayalım yoksa daha farklı bir seçenek mi sunalım?
Evet, ne diyoruz? Bulaşık makinesi yazmış yani, anladın mı az önce, o yüzden.
Bulaşık makinesi mi?
bulaşık makinesi değil mi?
Bulaşık makinesi
Şey,
Bulaşık
yazmıyor. Bulaşık
Evden
bulaşık yıkamak yazmış.
yıkamak.
bulaşık makinesi
Bulaşık
Aynen yazmış.
olarak
yazmışlar da netiz falan.
Evet.
telefon da abi.
Telefon.
Telefon diyelim ya.
Telefondur ya bu iş.
Kulaklık.
He.
Tamam, aynı şey.
Mantıklı.
Hayatında hiç kulaksız dışarı çıkmadım.
Çıktığımda çok kötü oldu. Eve nasıl geri döneceğim diye düşündüm. O yüzden kulaksız, kulaklıksız.
Evet, ben de söyleyemedim. Bir garip şey. Peki telefonsuz çıktığın oldu
Türkçe var mı sende?
Alo, Türkçe
Türkçe vardı ya. Şurada
Sende Türkçe
mu?
konuşmak
var mı?
bir Türkçe vardı ya.
istiyorum.
Türkçe var.
Telefonsuz çıktığın oldu mu?
<laughs> Ecem mesela evden çıkıyor, şarj aleti, kulaklık, power bank, charger, her şeyi almış.
Tamam.
Telefon yok.
<laughs>
Şimdi son soru kaldı elimizde ve ben bu soruyu onlara soracağım. Onların cevabını ben tahmin etmeye çalışacağım. İşler tersine döndü.
Hadi.
Neden? Çünkü Muhsin bizi Ümre'den okudu. <laughs>
<laughs> Evet.
Bu yüzden, bu yüzden işler, işler tersine bir döndü.
Oo, buradan Muhsin'e selamlar olsun.
Düşmanıma aktarmak isteyeceğim kötü özelliğim nedir?
Ha? İşte bu, ben, ben bunu istiyorum oğlum ya.
Hayda.
Hadi bizim kötü huylarımızı bir dök bakalım anla.
Isteyeceğim
Ee, şimdi arkamızdan, arkamızdan neler konuşuyorsun?
Ay bu çok.
Evet.
Anlat.
Anlat lan dedikoduları.
Hadi bakalım.
Anlat.
Kadere bağlanmak istiyorum. <laughs>
Olsun devam. Kübra var.
Çok şakaya açık. Buradan kadere selamlar olsun da kanka neredesin ya? Gel de iki şaka yapak. Düşmanıma aktarmak isteyeceğim.
Ben bu arada düşünmedim kendime bir cevap şu an.
Ben de hiç düşünemedim şu anda.
Soruyu bir daha okur musun?
Ama kanka kötü, kötü bir şey değil.
Düşmanıma aktarmak isteyeceğim kötü özelliğim nedir?
Bize sekmesin.
Ahmet için yanıtlamak istiyorum şu anda.
Evet.
Evet.
Ee, yanlış kararlar vermek. Hayatta yanlış kişi almak. Bence Ahmet bunu karşısındakine yapıştırsa,
Oo!
Oo, on numara çocuk aslında falan
tamam mı?
Şu an birinin telefonuna mesaj gitti.
diye. Ee. <laughs>
O zaman şöyle net bir cümle kurayım. Yanlış kişiye doğru hissiyatlar beslemek diyorum Ahmet.
Oo, bu çok Oğlum
Oo.
Daha da derine gitti.
bu kırk bum bum oldu bu ya resmen ya, anladın mı?
Kardeşim duygusal oynamayın şu şovda falan ya. Hayır.
Deminden beri üç bin dolar şöyle.
üç bin dolar diyoruz. Oğlum üç bin dolar duygusal değil.
Duygusal değil mi bu?
Maddiyet. Maddiyet yani.
Maddiyet.
Maddi. <laughs>
Aslında benim için duygusal işte, anlamıyorsun.
Sümerler maddiyeti.
Eee, maddiyet maddiyeti.
Maddeniyet. Maddeniyet.
Daha da
Ameller maddeniyetlere göre. Bu şaka sabaha kadar gidecek. Evet, benim hakkımda mı?
Eee.
Yeah, boy.
Evet.
kel olması falan.
Saçı olmaması.
Şapkası değil çıkar mı?
Ay ben diyecektim ya.
<laughs> Saçı olmaması.
Bence sen belli etmesen de ön yargılı bir insansın.
Evet. Evet. Yargılıyım direkt. Ön yargılıyım. Direkt yargılıyım.
Yargılı bir insansın.
Direkt yargılı bir insanım ben.
Bunu da düşmanına verdim gitti.
Eyvallah.
Daha saat sekiz.
Ee, Ömer'e vereceğim, Ömer'in vereceği Hanlıköy'de otur.
Ömer'in vereceği. Evet, bu arada kötü bir özellik.
<laughs>
<laughs> Köyde oturması.
<laughs> Anlıköy'de oturmak falan.
İnsanları gereğinden fazla önemsemen de bence kötü bir özellik.
Hmm.
Bunu düşmanına verirsek ve o da hayatındaki gereksiz insanları senin kadar önemserse başına bir şeyler gelebilir.
Hmm.
Balkondan düştü, damdan atladı.
Lan ben de diyorum bu bizi niye önemsiyor amına koyayım ya.
Allah ya. Balkondan
Yazıklar olsun bu oğlum.
Damdan atladı, balkondan düştü, kolu kırıldı, bacağı yarıldı
<laughs> Buna
Aşkım çok pardon
gibi.
şey diyebilir miyiz?
ama ben düştüm balkondan.
Önemsemek değil de hayır diyememek.
Evet.
Hayır diyemeyiz.
Yok.
<laughs> Dedik şu an.
Hayır.
Şu an dedik.
Ooo şaka.
Ee,
Bu şakaydı.
İyisin.
Nasıl yapacağım?
A B D Allah.
Nasıl yapacağım? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benim için çok keyifli bir program oldu. Ee, kanallarına, onların kanalları ama ben sunucuyum. Ee, abone olup, yorum yapıp beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Bir de bildirimlerinizin sesini açmayı unutmayın. Influencerlardan bu. Bu kadar.
Let's go!
Teşekkürler.
Bravo! <laughs> Nice. Oh.
<laughs>
Oldu bitmezdi.
Bunu yapmam lazım.